Her, herkese selam arkadaşlar. Bugün ben çok mutluyum. Bin, bin görüntülem. Neden? Çünkü bi, benim videoma ve benim kanalıma bin kişi izlemiş. Bak, bakın arkadaşlar, bin görüntüleme. O yüzden çok mutluyum. Yuppi. Size başka bir sürprizim var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size başka bir sürprizim var ama evin içine girdiğimizde size göstereceğim. Ve işte partimiz burası. Ya. Evet arkadaşlar, işte partimiz burası. Şu an arkadaşlar bir tane Özgüç T V diye kadın var. İşte onu çağıracağım. İşte onu çağıracağım ve onu buraya getireceğiz. Ve tüm arkadaşlarımı da buraya getireceğim. Saat, saat sekiz, akşam saat sekizde he, buraya, burada partimizi güzelce yapacağız. Siz de gelmek istiyorsanız P K X'e girin ve hep benim evime girmeyin, girin ve sar ve benim P K X hesabımın adı Sare P K X Y T E büyük E. Ama ama gelmek istemiyorsanız benim hesabıma katılmazsınız. Öyle. Görüşürüz. Bay bay.